Kanalımıza hoş geldiniz. Ruhun derinliklerine yaptığımız bu yolculukta bize katılın. Çünkü bu yol hepimizin yolu. Bazen hayat bizi hiç beklemediğimiz yollara sürükler. Amber'in hikayesi böylesine sıra dışı bir yolculuğun izlerini taşıyor. Amber, ruhsal bir boşluk içinde kendi kimliğini ve anlamını arayan bir kadındı. Ama bu arayışı onu öyle bir noktaya getirdi ki hayatı bir daha asla eskisi gibi olmadı. Amber'in içsel yolculuğu, rüyalar ve spiritüel olaylarla şekillendi. Bu olaylar onu sadece korkularıyla yüzleşmeye değil, aynı zamanda Allah'a sığınmaya da itti. Ve bugün Amber'in hikayesini dinlediğinizde onun yaşadığı dönüşümün ne kadar derin ve ilham verici olduğunu anlayacaksınız. Amber'in ilk spiritüel deneyimleri huzur veren rüyalarla başladı. 2013 ve 2014 yıllarında rüyalarında kendisini sarmalayan bembeyaz bir ışık gördü. Bu ışık ona öylesine derin bir huzur ve güven verdi ki Amber bu hissin kaynağını bulmaya çalıştı. Rüyasında bir melek gibi hissettiren varlık ona sevgiyle bakıyor ve koruyordu. Amber bu rüyaların Tanrı'nın bir mesajı olduğunu hissetti. Ama aynı zamanda bir şey eksikti. Huzuru hissetmişti ama tam olarak nasıl bir yol izlemesi gerektiğini bilmiyordu. Bu rüyalar ona bir işaret gibiydi ama işaretin yönlendirdiği yeri henüz bilmiyordu. Amber, rüyalar dışında uyanıkken de garip olaylar yaşamaya başlamıştı. Yeni çağ spiritüelliği ile ilgilendiği dönemde meditasyon yapıyor, kristallerle çalışıyor ve çakralarını dengelemeye çalışıyordu. Ancak bu pratikler beklediği huzuru getirmek yerine daha fazla huzursuzluk yarattı. Evinde yalnız olduğu anlarda bile bir varlık tarafından izlendiğini hissediyordu. Gözle göremediği ama varlığını hissettiği bu enerjiler Amber'in huzurunu kaçırıyordu. Bu durum ona ruhsal olarak açtığı kapıların güvenli olmadığını fark ettirdi. Amber, korkularının arttığı bir dönemde bir çay dükkanına gitti. Bu dükkanda çalışan bir kadın Amber'in yaşadığı şeyleri fark etmiş gibiydi. Kadın ona kristallerle ilgilenip ilgilenmediğini sordu. Amber bunu nasıl bildiğine şaşırdı ve "Evet" dedi. Kadın şunu söyledi. Allah seni İslam'a çağırıyor. Kalbin saf ama seni rahatsız eden şeyler var. Bu meditasyonlar ve kristaller seni korumaz, aksine seni savunmasız bırakır. Kadın Amber'e Ayet El-Kürsi'yi dinlemesini önerdi. Bu ayetin onun üzerindeki karanlık enerjileri uzaklaştırabileceğini söyledi. Amber bu öneriyi hemen dikkate aldı. Amber eve döner dönmez Ayet El-Kürsi'yi YouTube'dan bulup dinlemeye başladı. İlk dinlediği anda üzerinde hissettiği o yoğun baskının hafiflediğini fark etti. Artık alışkanlık haline getirmişti. Evine geldiğinde ayeti açıyor, yüksek sesle tüm evde duyulacak şekilde dinliyordu. Bunu yaptığından beri sürekli gördüğü kabuslar bir anda sona ermişti.
2015 yılı Amber için ruhsal bir kırılma noktası oldu. Bir gece ayeti dinlemeyi ihmal etti ve hayatında gördüğü en korkutucu rüyalardan birini yaşadı. Kendini karanlık bir odada buldu. Odada iki farklı enerji vardı. Bir odada başörtülü kadınların bulunduğu huzurlu bir atmosfer varken diğer oda karanlık, tehdit edici bir enerji yayıyordu. Amber ışığı açmak için o karanlık odanın önüne yürümeye çalıştı. Ama birden yere düştü. Tam o anda görünmez bir varlık Amber'in üzerine çöktü. Nefes almakta zorlanıyordu. Elinde telefonu vardı ve içinden gelen bir hisle Ayet El-Kürsi'yi açmaya çalıştı. Ama bu karanlık varlık buna engel oldu. Amber o rüyadan korkuyla uyandı ve uzun bir süre kendine gelemedi. Bu durum ona Ayet el-Kürsi'nin manevi koruyuculuğunun ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Bu ayet onun için adeta bir kalkan olmuştu. Amber bu deneyimin ardından İslam'ı daha fazla araştırmaya başladı. Kur'an'ı okudu çünkü yaşadıklarından sonra zaten bu duanın etkisini görmüş ve bu inancın gerçek olduğunu hissetmişti. Namaz kılmayı denedi. İlk defa alnını secdeye koyduğunda Allah'a tam bir teslimiyet hissi yaşadı. Bu an onun için kelimelerle anlatılamayacak kadar derin ve etkileyiciydi. Amber, İslam'ı kabul etti ve hayatını tamamen değiştirdi. Bugün Amber, İslam'ın ruhuna kattığı huzur ve barışı anlatıyor. Kur'an beni manevi olarak koruyan tek şey oldu, diyor. Bu sözler onun içsel dönüşümünün ne kadar güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Amber'in hikayesi, ruhsal arayışın insanı nerelere götürebileceğinin bir kanıtı. Onun yaşadığı rüyalar ve spiritüel olaylar sadece tesadüf değil, birer yol gösterici oldu. Ve sonunda Amber bu yolculuğunda Allah'a sığınmayı öğrendi. Amber'in hikayesi bize şunu hatırlatıyor. İnsan ruhu hakikati bulduğunda huzuru bulur ve bu huzur Allah'a teslimiyetle mümkün olur.